Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Abi, abi. Abi canlı yayından gözünü seveyim, ne yapıyorsun?
Biz inanan insanlar olarak, öteye inanan insanlar olarak, ahirete insanlar olarak ölümün bir geçiş olduğunu biliyoruz, buna iman ediyoruz. Ve bu dünyada da bir misafir gibi geçici olduğumuza inanan insanlarız. Bu dünyada imtihan için varız. Başımıza gelen her şey bir imtihan için. Evet, her gün cenaze namazı kılıyoruz ama böyle bir cenaze acılarımızı, üzüntülerimizi bir kat daha fazlalaştırıyor. Üç yaşındaki bir yavrumuzun kaybolması, bütün aramalara rağmen sağ olarak ulaşılamaması ve neticede cenazesine ulaşılmış olması acıları bir, bir kat daha artırıyor. Rabbim başta anne babası olmak üzere bütün sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil nasip eylesin. Rabbim bu yavrularını kendilerine şefaatçi kılsın. Çocuklar masumdur, günahsızdır. Çocuk yaşta ölenler de doğrudan cennetliktir ve ailesi için bir ödül olacaktır. Bu belki sabırları biraz kuvvetlendirir, acıları biraz azaltır. Rabbim kimseyi evlat acısıyla imtihan etmesin ama e, imtihanın az da olsa böyle çeşidine rastlıyoruz, karşılaşıyoruz. Rabbim daha büyük felaketlerden bizleri muhafaza eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Cümle geçmişlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.